Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sevgili Tolga Cem Küçük Yılmaz ile birlikte canlı yayından çıktık. iPhone 15 tanıtıldı. Neler düşünüyorsun?
Valla heyecanlı bekledik. Heyecanlı da bir yayın oldu. Özellikle Pro olmayan iPhone 15 modelleri beklenen değişikliklerle geldi ve iPhone 14'e ve 14 Plus'a göre 15 ve 15 Plus'ta daha ciddi iyileştirmeler var. Özellikle Pro cihazlarda da yeni gelen A17 Pro işlemcisi neredeyse bilgisayar sınıfında bir işlemci olmuş. Beni o işlemci çok heyecanlandırdı. Genel olarak Apple'ın dolar cinsinden fiyatları arttırmaması da hoşumuza gitti. Güzel detaylar var. Biz de lansmandan çıktık. Türkiye fiyatları da belli oldu. Bu videoda sizlere iPhone 15 ve iPhone 15 Pro'larla ilgili bilmeniz gereken tüm bilgileri sizlere ileteceğiz.
Şimdi şöyle bir durum var. Biz yayından önce diyorduk ki işte Amerika'da bir enflasyon var. Ne bileyim işte titanyum kasaya geçildi mesela Pro ve Pro Max'lerde. Detaylı bir şekilde Tolga bunları anlatacak ama biz bir fiyat artışı bekliyorduk arkadaşlar ama öyle bir şey olmadı. Yani Amerika'da iPhone 14, iPhone 13 işte 799 dolara, 899 dolara satılırken iPhone 15 serisi de aynı fiyat aralığıyla satılmaya başlandı ve yayından çıkar çıkmaz şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Eğer düz bir iPhone 15 alacaksanız bence şanslısınız çünkü dinamika da var. 48 megapiksel var. Aslında ben standart modelleri biraz sizlere anlatmaya çalışacağım. Tolga abi de Pro ve Pro Max'i anlatacak. Sizlere anlatacağım ilk olay arkadaşlar, iPhone 15 aslında beklenenleri veriyor. iPhone 15 almak istediğiniz zaman şu anda ekranlarda Türkiye fiyatı var.
iPhone 15 49.999 TL'den başlıyor. iPhone 15, evet, bu 128 başlangıçları söylüyorum.
128 mi bu arada? Hı.
iPhone 15 Plus ise 56.999'dan başlıyor.
Zam yok ama Türkiye bazında bir zam var arkadaşlar. Yani enflasyonumuz var. Dolar ve euro kurumuz zaten fazla. O yüzden zamlar var. Ama yurt dışından bir <laughs> oralara fazla girmeyelim abi.
Vergiler de var bir de.
<laughs> Çünkü canımızı sıkar bu durum. Ve yurt dışından bir iPhone 15, iPhone 15 Plus almak istediğiniz zaman yine aynı fiyatı alabileceksiniz. Ve iPhone 15 aldığınız zaman tasarımda bir değişiklik var arkadaşlar. Öncelikle hepimizin aslında bildiği Lightning artık yok. Type-C'ye geçildi. Bu güzel çünkü evrensel bir bağlantı noktasına kavuşmuş olduk. Kulaklık alırken de Type-C çıkıyor kutudan, onunla bile şarj edebileceksiniz. Ve tasarım da aslında tam bir köşeli tasarım yok. Yani tuttuğumuz zaman aslında biraz oval hissiyatı yaşayabileceğiz. Bu kamera çıkıntılarında da var, tasarımın bütünlüğünde de var arkadaşlar. Ve Dinamika'da iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta da var. Bağlantı noktalarına baktığımız zaman çok fazla lansmanda buna değinilmedi ancak bu 120 Hz olayı aslında biraz canımızı sıkan nokta. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ın ekranı 60 Hz. Aslında burada bir eleştirimiz olabilir. 120 Hz gelseydi çok çok daha iyi olabilirdi.
Hadi Pro ile fark koymak için 90 Hz'de yapabilirmiş. Hani en azından bir fark olurdu ama Apple 60 Hz'i tercih etmiş.
Olabilir. Yani tabii ki de 90 Hz olsa iyi olurdu ama hani sonuçta bu iPhone 13, 14 serilerinde de geçerliydi. Gene insanlar aldı. Hani gidip 60 Hz diye iPhone almayacağım demiyor kimse.
Yani bir süre sonra 60 Hz'e alışıyorsun ama neden 120 değil? O da bir soru işareti.
O da işte çok istiyorsan Pro al diyor adam.
Evet.
Segmente ediyor.
Ekran tarafına baktığımız zaman yine Super Retina XDR OLED ekranı görebiliyoruz. Bu gerçekten iyi bir ekran teknolojisi ve ekranda 2000 nitlik bir parlaklık var arkadaşlar. Bu da gayet iyi ve ekstra şunu söyleyeyim. Apple Watch Series 9 tanıtıldı. Onun ekranı da 2000 nit. Ya inanılmaz, böyle flash gibi geziyorsun. Ve kamera tarafına baktığımız zaman 48 megapiksele yükseltilen bir ana kameramız var ve f1.6 diyafram değerimiz var arkadaşlar. Bununla birlikte hem 4K 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz ve 4K 60 FPS HDR videolar da çekebiliyorsunuz. ProRes'de kayıt alabiliyorsunuz. Bu gerçekten iyi, bilginiz olsun. İkinci kameramız yine geniş açılı bir kamera, ultra geniş açılı bir kamera ve siz ana kamerayla birlikte 2x'te optik zoom, yani telefoto lense de iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'la birlikte bu lense kavuşabiliyorsunuz arkadaşlar.
Orada bir parantez açacağım. Ana kamera 48 megapiksel oldu ya. 2x dijital zoomluyu da 12 megapikselde çekiyor. Onu da öyle bir eklemiş olayım.
Evet, yani iPhone 15 ve 15 Plus'ta aslında değişen 3 şey var. Type-C zaten bir kere var. Dinamik adayı burada görebiliyoruz. Tasarımda değişiklikler var ve kamera tarafında aslında 12'den 48 megapiksele yükseltilmiş bir kamerayı görebiliyoruz. Tabi telefonlar çok yakın bir zamanda elimize de ulaşacak. Hatta ön inceleme videoları şu an yayında. Hakkı Alkan Amerika'dan sizlere bu videoları yayınladı. Onlara da bir göz atın. Ben iPhone 15 ve 15 Plus tarafında bunları aktarmak istedim. Renkler çok hoş. Renklere de bir şu anda ekranlarda bakalım. Renkleri de oldukça beğendim. Sıra sende, 15 Pro ve 15 Pro Max.
15 Pro'nun başlangıç fiyatı Türkiye'de 64.999 TL. iPhone 15 Pro Max'in başlangıç fiyatı ise 76.999 TL. Pro serisi artık 256 GB'dan başlıyor. 128 GB'lık modeller yok. 256, 512, 1 TB olacak şekilde Pro modeller karşımızda. Türkiye'de ön sipariş tarihi 22 Eylül. 29 Eylül'de de sizlerle olacak. Onları da söylemiş olayım. Şimdi Pro cihazlarda en büyük değişiklik ne diyecek olursanız ana hatlarıyla 2-3 tane ana değişiklik var. Bunlardan birincisi tamamen titanyum bir kasayla beraber geliyor. Bu titanyum kasa telefonu daha da hafifleştiriyor. Özellikle 6.1 inçlik Pro modeller çok ağır değildi ama 6.7 inçlik Pro Max modeller genelde artık son dönemlerde ağırlaşmıştı. Rakiplerine göre de ağırdı. Titanyum hem daha sağlam hem de daha hafiflemesini yardımcı oluyor ve görüntüsü ben sunumda bayıldım. Yani gerçekten çok şık gözüküyor. Bir de titanyum dediğimiz malzeme havacılıkta, uzay sanayinde pek çok şeyde kullanılıyor. Yani telefonun sağlamlığına da ciddi bir etki edecektir. Yine
Ve o tasarımda abi PDF diye bir malzeme, yani titanyumun üstünü kaplayan PDF diye bir malzeme var. O da telefon aslında tasarımsal olarak şık bir hava kattığını da söylemiş olalım.
Genel olarak Samet'in de dediği gibi ekran parlaklıkları 2000 nit seviyesine çıkıyor. Peak değerleri 2000 nit seviyesinde. Yine Super Retina XDR OLED ekran var. HDR10 desteğine sahip. 120 Hz'lik ekran yenileme hızı Pro modellerde de devam ediyor. Pro modellerde en büyük değişiklik A17 Pro işlemci. A17 Pro işlemci 3 nanometre teknolojisiyle üretiliyor. Bu işlemci normalde 6 çekirdekle beraber geliyor. İkisi performans, 4'ü enerji verimliliği çekirdeği. Grafik birimi tarafında 6 çekirdekli bir Apple GPU kullanılmış. Daha önceki A16 Bionic'te 5 çekirdek vardı. Bu da %20 seviyesinde ekran kartı yani grafik biriminin hızını artırıyor. Ayrıca RTX Ray Tracing desteği de geliyor. Bu da çok önemli.
Değinmediğimiz bir nokta da var biliyor musun? Bütün serilerde, bütün serinin modellerinde action buton var artık.
Tabii.
Onu da mesela anlatalım. İşte biz zaten bunu sızıntılar öncesi tahmin etmiştik. Birçok editörün ve insanların tahmin ettiği gibi. Artık sessize alma tuşumuz bir basma buton olarak bizlerin karşısına çıkıyor.
Switch değil bir buton ve buna farklı tuşlar, görevler atayabileceğiz.
Aynen. Mesela ne atayabiliyoruz? İşte kamerayı hızlı açma gibi, işte sesli notları hızlı çalıştırma gibi veya işte benim mesela İngilizcem çok iyi değil. O butona çeviriyi atayabiliyorum. Lansmanda bunu gördük. Direkt olarak yabancı bir insanla konuşurken o butona bastıktan sonra çeviriyi açabiliyorsunuz.
A17 Pro işlemcisinin içerisinde değinmek istediğim bir detayda iki telefon grubu da, yani Pro olanlar da Pro olmayanlar da Type-C'ye geçti. Artık Apple ürün gamını Type-C'ye çevirmiş durumda. Aralarında hız farkı olacak. A17 Bionic artık A17 Bionic demiyoruz. A17 Pro. A16 Bionic işlemcisine göre 20 kat daha hızlı veri transferi yapabilecek. Yani evet, ikisi de USB Type-C ama siz iPhone 15 ya da 15 Plus aldınız. Atıyorum 2 GB'lık bir dosyayı bilgisayara aktaracaksınız. Belki 2 GB'da o farkı çok hissedemezsiniz ama gigabyte büyüdükçe aradaki o hız farkını bayağı bir alacaksınız yani.
Lansmanda saniyede 10 gigabitlik bir veriyi aktarabildiğinizi söylediler ve bu gerçekten iyi bir aktarım hızı. Bağlantı noktalarının Pro ve Pro Max modellerde daha hızlı verimliliğe kavuşması iyi. Apple'ın da bir pazarlama stratejisi arkadaşlar. Şunu da belirteyim ben. Eğer iPhone 14 Pro Max kılıfınız varsa iPhone 15 Pro'ya olmayacak çünkü oradaki butondan dolayı.
A17 Pro işlemcisinde ayrıca render yaparken ve video çekerken performansı arttırıcı eklemeler, decode, encode birimleri de eklenmiş. Ayrıca yapay zeka birimleri de geliştirmiş. Makine öğrenimi de gelişiyor. Ayrıca bu makine öğrenimi, yapay zeka kamera tarafında da karşımıza çıkıyor. Zaten hafızayı söylemiştik. 256, 512, 1 TB artık 128 Pro modellerde olmayacak. Kamera tarafına gelecek olduğumuzda zaten 14 Pro modellerinde 48 megapiksele çıkılmıştı. iPhone 15 Pro'larda da 48 megapiksel devam ediyor ama ikisi de 48 megapiksel diye sensörler aynı demeyin. Aynı değil. Bayağı bir gelişme yapmışlar. F1.8 diyafram değeri, yani f1.76 1.78 gibi bir değerdi. Onu düzlersek f1.8 de diyebilirsiniz. Ama özellikle piksellerin mikron cinsi büyümüş ve dörtlü piksel yapısına geçince Apple'ın gösterdiği fotoğraflara göre kalite büyük. Tabii bizim de elimize alıp denediğimizde normal günlük hayattaki farklılıklarına bakacağız. 12 megapiksellik 120 mm 5x optik zoom yapabilen telefoto kamera geldi. Yine 12 megapiksel çözünürlüğünde 120 derece fotoğraflar çeken 13 mm'lik ultra geniş açılı kameralar var. Yani arkada üçlü kamera kurulumu devam ediyor. Benzer çözünürlüklerle devam ediyor ama düşük ışık performansı artmış, zoom yetenekleri artırılmış. Bunlar genel olarak performansı arttırıyor.
Bu arada standart modellerde 6 GB RAM var. LPDDR5 destekli. Pro ve Pro Max'lerde 8 GB'lık bir RAM var abi. Ve Wi-Fi 6 desteğinin 15 Plus, 15 Pro, 15 Pro Max olduğunu söyleyeyim. Wi-Fi 6E Pro modellerde var.
6E gelmiş. 6G. Bluetooth 5.3 de geldi var.
Evet, o da güzel abi. Yani baktığımız zaman aslında istediğimiz özellikler var. Telefonlar tatmin ediyor ama standart modellerde bir 120 Hz olsaydı diyoruz. Yani onu baskıyla belirtmek istiyorum.
Ya evet ama hani bu da Pro ile normal modeller ayırmasındaki şey ürün segmentasyonu. Yani nasıl MacBook Air fansız, MacBook Pro fanlı, bunun gibi bazı şeyleri birbirlerine geçindiriyorlar. Bir de Ultra Wideband 2 UWB desteğinden de bahsetmek istiyorum. UWB desteğiyle de beraber hem tanıtılan Apple Watch Ultra, Ultra 2, hem Apple Watch Series 9, hem Pro olmayan model iPhone'lar hem de normal iPhone'larda keskinlik daha da artıyor. O da güzel bir detay olmuş. Pil ömürleriyle, pil performanslarıyla ilgili çok bir detaydan bahsetmediler. Benim düşüncem iPhone 14 Pro'larda nasılsa iPhone 15 Pro'larda da bu böyle devam edecek.
Yeterli bu arada şarj hızları gayet. Yani 27 Watt, 26 Watt değerinde bir güç çekiyor. iPhone 14, 15'lerde büyük ihtimalle öyle olacak. Ve hani yarım saatte cihaz sıfırdan %50'ye hızlı bir şekilde şarj olabiliyor arkadaşlar.
Type-C 3.0 desteğiyle beraber belki daha güçlü bir adaptörle daha yüksek bir şarj olma performansı da sunabilir. Bu videoda iPhone 15 serisiyle beraber iPhone 15 Pro ailesinin Türkiye fiyatı, Türkiye'de ne zaman çıkacağını ve öne çıkan özelliklerini Samet'le bir araya getirdik ve sizlere aktardık. Lansmanla ilgili biz de bir canlı yayın yaptık. Yaklaşık 2 saati geçen bir canlı yayın yaptık. Hakkı abi de Amerika'da Apple Park'ta ilk ön incelemeleri yapıyor. ShiftDelete.Net YouTube kanalını takip ederseniz ve web sitesini takip ederseniz tüm bilgileri, en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak ben şunu söyleyeyim. Benim bu lansmanda en çok etkilendiğim konu ne diyecek olursanız, ben RTX desteğiyle beraber özellikle Resident Evil 4'ün remake yeniden tasarlanmış ve Ray Tracing'le sahneleri vardı. O beni çok etkiledi ve önümüzdeki dönemlerde iPhone 15 Pro ailesi oyunculuk noktasında ona özel oyunlar çıkarsa çok daha farklı bir yere gidecektir.
Bu arada son olarak şunu da söyleyeyim. Çok fazla detay var arkadaşlar. PlayStation 5 kontrolcüsünü yani DualSense'i iPhone'a bağlayıp ona özel oyunları oynayabileceksiniz. Bu da gerçekten çok güzel bir yenilik diyebilirim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, altına yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin görüşlerinizi çok merak ediyorum. iPhone 15'i Samet anlattı. iPhone 15 Pro'ları ben anlattım. Bu iki telefonları nasıl buldunuz? Bekledikleriniz neydi? Çıkanlar ne? Satın almayı düşünüyor musunuz? Özellikle iPhone 13'ten 15'e ya da 14'ten 15'e geçmeyi düşünenler kimler? Fiyatları nasıl buldunuz? Hepsini yorum yazın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.